Peki. Hangi saate çıkayım? Tamamdır. Peki. Ben bir saate geleyim de en azından sizi ararım. Ona göre konuşuruz orada. Tamamdır. Ulan Bekir Doğan. Bakalım yanlış yerlere kanat çırpıyorsun. Fırat ve arkadaşlarını üst perdeden görmek, onları geçmek sana mı kalacak? Göreceğiz evvelallah. Fırat, ne oldu? Gel şuradaki takıcıya bakalım. Çok güzel. İyi bakalım da yani ne satılıyor ki orada? Gümüş, gerdanlık, altın kolyeler, güzel şeyler satılıyor. İyi hadi gel. Ay ne kadar da iyi takılar var ya. Fırat sen de bak istersen kendine. Bakıyorum güzelim, bakıyorum da. Boyun kolyesi bakıyorum ben aslında. Ne? Boyun kolyesi mi? Hı hı. Ama kalmamış. Ne ara bitirdilerse. Ya Fırat bir şey söyleyeceğim. Ne oldu Dicle? Ben sizin eve gelince biraz böyle şey olmuyor mu yani? Ayıp olmuyor değil mi? Allah aşkına saçma sapan kolay konular açma bana. Ne ayıp olacak? Geliyorsun işte bizim eve ne? Yani. Sen de bizim aileden bir şeysin yani artık. İyi nasıl istersen. Bekir Doğan ne yapacak peki? O ne alaka sorması ayıp. Bilmiyorum. Her an bir şeyler yapabilir. Dikkatli olmamız lazım. Evet. O herif kendini bir şey sanmaya başladı bu aralar da. Göreceğiz. Biz seni çağırdık ama sen gelmedin. Buraya gelmenin sebebini bize açıklar mısın Mustafa? Siz para kokusunu alıyorsunuz. Ben de barut kokusunu. Haddini bil evlat. O barutun fiyatının ne kadar olduğunu sen biliyor musun? Beni bağlamaz. Siz o kadar insanlara zulüm edin. O kadar şerefsiz insanları köpek gibi salın Türkiye. Haddini bil evlat. Aşağılık aşağılık konuşup durma. Söyle bakalım. Bu hareketleri veya bu gücü ve tavrı nerede alıyorsun sorması ayıp. Beni tek adam bağlamaz. Bu kadar. Sana son kıyak. Bu beyaz kağıt. Bu kağıda kanla yaz. En azından Bekir Doğan'ı bana ver. Ama sadece Bekir Doğan'ı bana ver. Bu kadar.
Güzelim bayağı da bir şey aldın ha. Yani boş boşuna paraların gitti. Olsun baksana bu kolyeler ne kadar iyi. Sen niye kendi bir şey almadın? Beni kesmedi o kolyeler. Ben kendim bir dükkandan falan alırım. İstersen dönüp bir daha alalım yani. En azından sana yani. Kendime aldım bir şekilde. Gerek yok güzelim. Sen almışsan tamamdır. Gerek yok. Benim zaten yani bir şey alacak halim var. Fırat artık lütfen böyle konuşmalar yapma. Ağrıma gidiyor. Bekir Doğan gibi bir adam nasıl olur da kız yapar ya? Ben anlamıyorum ki. Of. Bekir de inşallah Mahmut Baba gibi gider de. Görürüz. En azından Bekir'i sen öldürme. Senin dışındaki birisi öldürsün yani. Bu sefer elini kana bularsan senin hayatın mahvolur. Bilmiyorum. Çok karışık bu olaylar, bilmiyorum. Neyse hadi eve gidelim artık. Burada zaman ayırmayalım. Menü? Menüyü sonra yeriz ya. Dışarıda bir tane bir dönerci var. Döner yiyelim istersen, güzel. İyi tamam. Hadi gel. Şöyle. Vay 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 vay. Kimleri de görüyoruz. Bekir dur bir. Spor yapıyorum. Spor mu? Güzelim burada güzel koşma aletleri falan var. Yerde ne dizini böyle geri yapıp ileri çekiyorsun? Sen anlamazsın. <laughs> Neyini anlamam ya? Zamanında benim babam ne güzel böyle sürekli jimnastik yapıp duruyordu. O başka bu başka, bu jimnastik mi? Uf, ay Bekir. Ne oldu? Allah aşkına ne demeye geldim? Burada spor yapıyorum, geliyorsun bölüyorsun. Hiç. Öylesine ne yapıyorsun diye. Hayret. Benim ofiste de spor aleti olmasını ilk kez görüyorum he. Bir de ofisin sahibiyim diye geçiniyordu. Al bak spor salonu ben buldum. <laughs> Neyse. Ay. Gönlüne göre bak bakalım. İstersen şu şınavı da çekersin. Üf. Ya tamam bana bırak şu işleri. Sen çıkar mısın? İstersen sen de gel spor yap. Gerek yok. Yani benim spor yapacak halim mi var? Benim kötülük yapacak halim var. <laughs> He. Hadi Bekir git işine bak. Tamam güzellik.
Of, değişik ya. Nasıl yani? Bekir Doğan sana mı verecekler? Belli bir para anlaşmasıyla evet. Ama o da belli bir para anlaşmasıyla. Hocam alınmaydı, bu olmaz. Niye? Yani belediyenin bir başbakanıyla görüşmeye gittiniz. Ama ne pul yağı var ne yumurta var yani. Merak etme evlat. Bekir bir gün bizim kucağımıza düşer. Onu bunu geç de. Senin bir planın var mı? Ney? Bekir'i durdurma planı. Başka ne olacak? Şu anlık yok. Şu anlık. Evet. Hocam anlamadığım bir şey var yani. Yani ne kadar çok kötü adam varsa çoğu benimle savaşıyor. Ben anlamıyorum ki. Evlat seni hep buluyor bunlar zaten. Yani. Sen dert etme. Yarın bir gün halledeceğiz bakalım. O da yarın bir gün. Çay kahve istiyor musun? İstemiyorum, gerek yok. İyi, nasıl istersen. Hadi kendine iyi bak. Kal sağlıcakla. Güle güle hocam. Göreceğiz Bekir. Bu Fırat'ın annesi de ne güzel yemek yapıyor ha. Harbiden ya, şu köftenin tadı da bayağı iyi. Tamam oğlum, yeme artık lan, kabız olacaksın. Allah Allah, sen yiyince bir şey olmuyor ya Turgut Efendi. Tövbe estağfurullah, iyilik de yaramıyor ha. Sahi şu Fırat ne zaman gelecek ya? 2 gündür yok. Yo ya, DJ'li dışarı çıktım, DJ'li dışarı çıktım falan. Geldi. Oo, şampiyon gelmiş, hoş gelmiş şampiyon. Hoş bulduk. Gel Fırat, annen köfte kızartmış. Giyek beraber. Önemli bir şey konuşacağım. Yemeği boş verin şimdi. Niye, ne oldu? Ne oldu sorması ayıp. Bekir ölebilir. Ne? Nasıl? Yani ölebilir dediğim varsayım yapıyorum. Niye ki?
Mustafa Hoca bugün başbakanla konuşmuş. Bir şekilde Bekir'i ipe götürecek. Yani Bekir bir şekilde belli bir paraya satılacak bizim Mustafa Hoca'ya. Arkadaş Mustafa Hoca, hoca değil sanki anasını satayım. Mafya babası ha. Şu mafya babası kelimesinden de vazgeçin. Esprisine dedik. Espri espri yapmayın arkadaş. Yani kötü lafla benim yanımda etmeyin. Yani. Kısası şu yani. Yarın bir gün Bekir bir tuzak yaptığında o tuzağa boşuna gidecek ve gidecek yani. İnşallah da yani. Yanisine. Bilmiyorum ya, Bekir çok kurnaz yani, bu tuzakları anlar mı anlamaz mı? Ya da satıldığını anlar mı? Bir de biliyorsun onun kız arkadaşı oldu ya. Yani kız arkadaşı aynen. Yarın bir gün kız arkadaşı da ayrılır ondan, merak etme. Anladınız değil mi benim ne dediğimi? Anladık Fırat, merak etme. Anladık. İyi güzel. Hadi afiyet olsun. Gelsene yemek yiyek. Benim dışarıda işim var, siz yiyin. Ya afiyet olsun. Fırat anlamıyorum ya. Ne güzel geliyorsun odaya, niye gidiyorsun gibi yanlık. Öf. Boş verdi bu Bekir, inşallah gider lan cidden. Aman ne gideri ya. Fırat öyle varsayım yapıyor. Allah aşkına öğretmenin işi gücü yok. Bir tane bir adamı mı öldürecek? İşi gücü yok. Öldürme değil gerizekalı, tuzak kuracaklar Bekir'e. Bekir artık ölür mü ölmez mi orasını bilmem. Nereden dinliyorsun ben anlamıyorum ki. Ölüm yok mu işin içine? Ya ölüm olabilir elbette yani, tuzak kuracaklar işte. Öf. Ye yemeğini hadi.